Gün önce yaptığım CENK GAMMİNG olayının ikinci videosuyla hoş geldiniz. Şimdi size bazı şeyler söyleyeyim. beşte hacklenmiş. <coughs> Hatta bunun linkini de atarım size yorumlardan.
Evet, bir kere daha ifşa videomla karşı karşıyayız senden eminim. Bunu daha yeni fark ediyorum ama yani benim ifşalamanın nedeni demek istemiyorum onu. Kardeşim zaten beni hep her zaman ifşaladın. Bak bak özrünü kabul etmiştim. Tamam ama ikinci bir videosunu da yapmazsın yani. Üçüncü videosunu da yaparsam ben... Anladınız yani. Oraya da sansür koyarım. Abi ne yapacağız? Göt gibi kalacakmışsın abi. Diyor ki e bari ifşalayayım şunu göt gibi kalsın diyor. Sonra da yani biliyorsunuz göt gibi kalmamı istiyor. Ve kanalı batırdı yani şu anda. Videolar boka gidiyor şu anda. Ciddiyim, boka gidiyor. Abonelerim düştü. Yani düştü derken bakalım. Bir de bu yakında portal dizisi çıkaracaktı, çıkarmadım. Zaten biz yüz abone kadar gelemedik. Yani şimdi de baksanız abi şuna abi. Baksanız. Bir görseniz yani, bakın yorumlarda da ifşalayacağım. seksen beş abone seni ifşalayacağım ve de bu ifşa videosu. Evet. Yani şu anda yani bu kitle için birazcık saçmalık yani. Evet, bu adam Emir ismi ama bu kitle birazcık saçma geliyor. Evet dostu Miss Kelly Adim. Yani tam söylemiyorum ama maskeli adam diye geçiyor. Ve de Robloxçu, Robloxçu olmasına rağmen beni umursamıyor. Bir intikam almak için tekrar ifşa yapıyor. Yani demek ki mal mal davranmayacaksın abi. Ve de bu şimdiki ifşam ise şöyle bir şey olarak geçiyor. Ben senin yani şu anda bu videoda küfürler sayardım sana ama saymak istemiyorum. Yani küfür de etmem sana ama yani küfür etseydim sansür koyardım. Ama çok fazla yani sinirleniyorum. Ben o yüzden ifşalanmayı da sevmiyorum. Gıcığım. Gıcığım var. Yani şu ana kadar Emir oyunda en gördüğüm en saçma kanalına giriyor. Şu anda o video, bak o video birazcık eski ama daha sonradan gördüğüm için bu sinirlendim. Ama abi ben bir kere ifşaladım, ifşalamayacaksın daha. Yani bu videoyu da görürsün herhalde adamlık gibi yani. Evet, Gacha Life'da başlamış bu arada.
Boş verin. Yani güzel kanal ama saçma, bazenleri saçma sapan video yapıyor. Yani saçma değil de bazıları saçma işte. Mesela bu minyon sakızını ben normalde yerdim orada. Bir de adam Çanakkale'de. Şaka yapıyorum. Çanakkale ne alaka ya? Yani bu adam şu anda yerini söylemek istemiyorum. Sokağını da bilirim. Yok sallarım bir de yani sokağa. <laughs> Bakın ama bunu da yapmaz yani Emir. Emir'den ben bunu yemin ederim beklemezdim. Umarım bir daha yapmazsın Emir oyunda. Çünkü işim biter.